Merhabalar, 3. sınıf matematik paralarımız konusuyla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz 3. sınıf matematik paralarımız konusuna başlayalım. Öncelikle birkaç bilgimiz var. Bunları size aktaracağım. Daha sonra kağıt paralarımız, madeni paralarımızla devam edeceğiz. Alışveriş yaparken kullandığımız araca para diyoruz. Yani bir dükkana gittiğimiz zaman, örneğin bir gömlek aldığımız zaman ne yapıyoruz? Karşılığında para veriyoruz. Yani alışveriş yaparken parayı kullanıyoruz. Ülkemizde kullanılan para birimi Türk lirasıdır ve kısaca TL şeklinde gösterilir. Para birimimizin sembolü ise bu şekilde. Yani bu işareti gördüğümüzde ne anlayacağız? Türk lirası olduğunu anlayacağız. Para birimimizin sembolü bu şekilde. Fiyatı 1 liradan küçük olan alışverişlerde ise kuruş kullanıyoruz ve kuruş kısaca KR ile gösteriliyor. Ve çocuklar size şu şekilde göstereyim. Bu 1 kuruş. 1 kuruşların 100 tanesi bir araya geldiğinde 1 lirayı oluşturuyor. Evet, 100 tane 1 kuruş 1 lirayı oluşturuyor. 100 tane 1 kuruş 1 lirayı oluşturuyor. Yani 100 kuruş 1 liraya eşit, 1 lira ise 100 kuruşa eşit. Yani 100 tane 1 kuruş bir araya gelince 1 lirayı oluşturuyor. 1 liranın içinde de 100 tane 1 kuruş var. Bunu bilmemiz gerekiyor. 100 kuruş 1 liraya eşittir. 1 lira da 100 kuruşa eşittir. Gelelim kağıt paralarımıza. En küçük kağıt paramız 5 lira. Daha sonra 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve en büyük kağıt paramız ise 200 lira. Madeni paralarımıza bakacak olursak en küçük madeni paramız 1 kuruş, daha sonra 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve en büyük madeni paramız ise 1 lira. Şimdi çocuklar bakalım 1 lira kaç tane 50 kuruştan oluşuyormuş? 1 liranın içinde 2 tane 50 kuruş var çocuklar. Neden 2 tane 50 kuruş var? Çünkü biz ne demiştik? 1 lira neye eşitti? 100 kuruşa eşitti değil mi çocuklar? 1 lira 100 kuruşa eşitti. Peki 100 kuruş nedir? 2 tane 50 kuruş değil mi? 50 artı 50 nedir? 100'dür. Yani 50 kuruşla 50 kuruş 100 kuruş eder, yani 1 liraya eşit olur. Yani 1 lira 2 tane 50 kuruşa eşittir. 2 tane 50 kuruş da 1 liraya eşittir. Çünkü 50, 50 daha 100 oluyor. 100 kuruş da 1 liraya eşittir.
Şimdi bakalım 1 liranın içinde kaç tane 25 kuruş varmış? Çocuklar dikkat ederseniz 25 artı 25 artı 25 artı 25 nedir? 100 kuruş eder değil mi? 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş ne yapar? 100 kuruş yapar. 100 kuruş da nedir? 1 liraya eşittir. Yani 1 lira 4 tane 25 kuruşa eşittir. 4 tane 25 kuruş da 1 liraya eşittir. 1 lira eşittir 4 tane 25 kuruş, 4 tane 25 kuruş eşittir 1 lira. Devam edelim. Peki 1 liranın içinde kaç tane 10 kuruş var? Bakın çocuklar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 10 kuruş 1 liraya eşit. Neden? Çünkü 10 tane 10 kuruşu topladığımız zaman neye eşit olur? 100 kuruşa eşit olur. 100 kuruş da nedir? 1 liradır. Yani 10 tane 10 kuruş 1 liraya eşittir. 1 lira 10 tane 10 kuruşa eşittir. 1 lira eşittir 10 tane 10 kuruş. 10 tane 10 kuruş eşittir 1 lira. Peki 1 liranın içinde kaç tane 5 kuruş vardır? 1 liranın içinde 20 tane 5 kuruş vardır. Çünkü 20 tane 5 kuruş 20 çarpı 5'ten ne yapar? 100 kuruş yapar. 20 tane 5 kuruş 100 kuruşa eşittir. 100 kuruş da 1 liraya eşit olduğundan 20 tane 5 kuruş 1 liraya eşittir. 1 lira eşittir 20 tane 5 kuruş. 20 tane 5 kuruş eşittir 1 lira. Şimdi kuralımızı tekrar hatırlayalım ve kuralımızı hatırladıktan sonra sorularımıza başlayalım. 1 lira eşittir 100 kuruş, 100 kuruş eşittir 1 lira demiştik. Şimdi dikkat ettiyseniz bakın şu kutucuk morla çizdim. Burası da morla yazılmış. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Yani şuradaki sorularda şu formülü kullanacağız. Buradaki sorularda ise bu formülü kullanacağız. Şimdi şu ilk formülümüze dikkat edelim. 1 lira eşittir 100 kuruş. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. 6 lira eşittir nokta nokta kuruş. Şimdi çocuklar 1 lira 100 kuruş ise 6 lira ne olur? 6 tane 100 kuruş değil mi? 6 tane 100 kuruş. Şimdi ben şuraya yazıyorum. 6 lira eşittir 6 çarpı 100 eşittir 600 kuruş. Neden çocuklar? Çünkü 1 liranın içinde 100 tane 1 kuruş var. Yani 1 lira 100 kuruşa eşit. O zaman her 1 lira 100 kuruşa eşit olduğuna göre 6 lira nedir? 6 tane 100 kuruştur. Yani 6 çarpı 100'den 600 kuruştur.
6 lira 600 kuruştur. Peki 5 lira 25 kuruş kaç kuruşa eşittir? Şimdi 5 lira diyor. 1 lira 100 kuruşa eşitti. Öyleyse 5 lira nedir? 5 tane 100 kuruşa eşittir. Şimdi yazalım. 5 lira 25 kuruş eşittir. Hemen şu 5 lirayı hesaplayalım. 5 lira nedir? 5 tane 100 kuruş eşittir 500. Değil mi? Peki çocuklar, 25 kuruş da burada var. Burası 500. 25 kuruş da burada var. Ne olur? 525 kuruş olur. 5 lira 500 kuruşa eşit. 25 kuruş da burada var. Nedir? 525 kuruş. Evet, bu şekilde çözüyoruz. 8 lira 50 kuruş eşittir nokta nokta kuruş. Şimdi 1 lira 100 kuruş ise 8 lirayı bulalım çocuklar. Hemen şurada yapalım. İlla aşağıya yazmaya gerek yok. Bakın 8 lira değil mi? 1 lira 100 kuruş idi. 8 lira nedir? 8 tane 100 kuruş. Yani 800 kuruş. Peki 800 kuruş burada var. 50 kuruş da burada var. Ne olur? 850 kuruş. Evet, bu şekilde buluyoruz. 7 lira 10 kuruş kaç kuruştur diyor. 7 lirayı bulalım. 1 lira 100 kuruşsa 7 lira 7 tane 100 kuruş. Yani 700 kuruş. 10 kuruş da burada var. 710 kuruş. Evet, bu şekilde çözüyoruz. Şimdi gelelim buraya. Burada bakın yeşille kutu içine aldım. Yani formülümüz şurada. 100 kuruş eşittir 1 lira. Yani her 100 kuruş 1 liraya eşit. Her 100 kuruş 1 liraya eşit. Şimdi dikkat ediyoruz. Çocuklar şurada 425 var değil mi? Bu 425 nedir? Bakın birler, onlar, yüzler. Şurası yüzler basamağı değil mi? Yani burada yüzlükler var. O zaman bu sayıda ne var? 4 tane yüzlük var değil mi? 4 tane yüzlük. Daha sonra 25 var değil mi? Şurada da 25 var. 4 tane yüzlükle bir de 25 var. Yani 400 kuruş bir de 25 kuruş var. Peki çocuklar 400 kuruş neye eşittir? 4 tane 100 kuruş diyor. Bakın 4 tane 100 kuruş. Her 100 kuruş 1 lira değil mi? O zaman 4 tane 100 kuruş nedir? 4 lira. Bir tane 100 kuruş 1 liraysa 4 tane 100 kuruş 4 liradır. 4 tane 100 kuruş 4 liradır. Geri kalan 25 kuruşu kuruş olarak yazıyoruz. Şimdi gelelim diğerine. Bakın 2 tane yüzlük var. 200. 2 tane yüzlük. Peki 2 tane yüzlük varsa bir tane yüzlük 1 liraysa 2 tane yüzlük nedir? 2 liradır. 2 lira, geri kalan 75 kuruşu kuruş olarak yazıyorum. 905 kuruş. Bakın 905, 9 tane yüzlük var. 9 tane yüzlük varsa her 100 kuruş 1 liraysa 9 tane 100 kuruş 9 liradır. 9 lira, geri kalan 5 kuruşu da kuruş olarak yazıyorum. 150. Bakın çocuklar, bir tane yüzlük var. 100 kuruş 1 liraydı. Bir tane 100 kuruş 1 lira. Geri kalan 50 kuruşu kuruş olarak yazıyorum. 1 lira 50 kuruş. Bu şekilde çözüyoruz. Şimdi sizler için 3 tane etkinlik hazırladım. Konunun daha iyi anlaşılması için hemen çözelim. Aşağıdaki görsellerde kaç lira olduğunu yazınız. Yani lira olarak hesaplayacağız. Bakın çocuklar, burada 5 lira var. Burada 1 lira var. Burada 1 lira var. Peki şurada ne var? 50 kuruş var, 25 kuruş var, 25 kuruş var. Çocuklar 50, 25, 25. Hemen toplayalım. 50 artı 25 artı 25 nedir çocuklar? 100 kuruş değil mi? Peki 100 kuruş nedir? 1 lira. Öyleyse şuradaki 50 kuruş ve 2 tane 25 kuruşun toplamı nedir? 1 liradır değil mi? Öyleyse 5, 6, 7, 8. Burada kaç lira var? 8 lira var. İkinci sorumuza gelelim. Bakın 10 lira var. Yazıyorum 10, 5, şurada 1 lira var. Bir de 4 tane 25 kuruş var. Şimdi 4 tane 25 kuruşa dikkat edelim. 4 tane 25 kuruş ne yapıyordu çocuklar? 100 kuruş yapıyordu değil mi? 100 kuruş. Peki 100 kuruş nedir? 1 liradır. Öyleyse şuradaki 4 tane 25 kuruş 1 liraya eşit. Öyleyse hemen toplayalım. 10, 5 daha 15, 1 daha 16, 1 daha 17. Yani buradaki para nedir? 17 liradır. İkinci sorumuz, aşağıdaki görsellerde kaç lira kaç kuruş olduğunu yazınız. Yani bunun içinde hem liralar hem kuruşlar varmış. Bunu bulmamız isteniyor. Bakın şurada 20 lira var, 10 lira var, 1 lira var, 1 lira var ve şuraya bakalım çocuklar. 50 kuruş ve 10 kuruş. 50 artı 10 nedir? 60 kuruş. Yani şurası 60 kuruşmuş. Öyleyse 20, 10 daha 30, 1 daha 31, 1 daha 32. 32 lira 60 kuruş. Bu şekilde buluyoruz. Bir diğerine bakalım. 50 lira, 20 lira ve şurada bakın 2 tane 50 kuruş var. 50 kuruş artı 50 kuruş nedir çocuklar? 100 kuruş. Peki 100 kuruş nedir? 1 lira.
Öyleyse şurası da 1 lira. Peki geriye ne kaldı? 25 kuruş kaldı. Öyleyse şuralar lira, şurası kuruş. 50, 20 daha 70, 1 daha 71. 71 lira 25 kuruş. Bu şekilde çözüyoruz. Bir diğeri bu kez ne diyor? Aşağıdaki görsellerde kaç kuruş olduğunu yazınız. Yani bu kez kuruşa çevirmemiz isteniyor. Şimdi bakın 1 lira var, 1 lira var. Ne yaptı? 1, 1 daha 2 lira yaptı. Peki şurada ne var? 50 kuruş, 10 kuruş ve 5 kuruş. Şurası ne yaptı çocuklar? 50, 10 daha 60. Hemen toplayalım. 50, 10 daha 60, 5 daha nedir? 65 kuruş. Şurası da 65 kuruşmuş. Şimdi çocuklar burası zaten 65 kuruş. Burada sıkıntı yok. Şimdi şuradaki iki tane 1 liramız var. 1 lira neydi çocuklar? 100 kuruş idi değil mi? 1 lira 100 kuruş idi. Yani şurası 100 kuruş. Şurası da 100 kuruş. 200 kuruş. 100 kuruş. 100 kuruş daha 200 kuruş. Çünkü 1 lira neydi? 100 kuruşa eşitti. 2 tane 1 lira nedir? 200 kuruş. 200 kuruş. 65 kuruş da burada var. 265 kuruş. Evet, bu şekilde buluyoruz. Şimdi bakın 5 lira var çocuklar. 5 lira. 1 lira 100 kuruş idi değil mi? Öyleyse 5 lira nedir? 5 tane 100 kuruştan 500 kuruştur. Yani şurası 500 kuruş. 500 kuruş. Şu 100 kuruş. Şu 100 kuruş. Şu da 50 kuruş. Bakın çocuklar, 5 lira 500 kuruşa eşit. 1 lira 100 kuruşa eşit. 1 lira 100 kuruşa eşit. 50 kuruş da 50 kuruş olarak yazdık. Bakın 500 burada var. 100 de burada var. 600. 100 de burada var. 700. 50 de burada var. 750. 750 kuruş. İşlemini de göstereyim. 500 artı 100 artı 100 artı 50 eşittir 750 kuruş. Evet, bu şekilde sorularımızı çözüyoruz. Bakın şuradaki soruda dikkat ettiyseniz uzun uzadıya yazmadım. Çünkü 1 lira 100 kuruş. 100, 100 daha 200. Yani bunu pratik olarak yapabiliriz artık. Yani illaki her şeyi 1 lira eşit 100 kuruş yazmaya gerek yok. 1 lira 100 kuruş. 100 burada, 100 de burada 200. 65 de burada 265 diyoruz. Yani şunu şu şekilde de yazabiliriz. 100 kuruş, 100 kuruş. 65 de burada var. 100, 100 daha 200, 65 daha 265 dedik. Burada da 5 lirayı 5 tane 100 kuruştan 500 kuruşa çevirdik. Buradaki 1 lirayı 100 kuruş olarak yazdık. Buradaki 1 lirayı da 100 kuruş olarak yazdık. Bu zaten kuruş olarak da 50 kuruş yazdık. Topladık ve 750 kuruşa ulaştık. Sorularımızı bu şekilde çözüyoruz. 3. sınıf matematik paralarımız videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.